Arkadaşlar merhaba, ben gayrimenkul danışmanınız Ufuk Altun. Arnavutköy Sazlıbosna Batı mevkiindeyiz. Bölgeyle ilgili detaylı drone çekimleri ve anlatımlar yapmaya geldik. Yanımda Ulaş arkadaşım var. Ulaş size detayları paylaşacaktır. Ulaş, sözü sana bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Arkamda görmüş olduğunuz Sazlıbosna batı kısmında yaklaşık olarak 9957 konut, 14 ticari alan bulunmakta. Biz bu bölgenin şu anda güncel detaylı drone çekimlerini yaptık. İnşaat durumu, kazılar yapılıyor şu anda. Görüntülerde zaten inşaat seviyesini görebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.